Merhabalar canlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün sizlere köstebek destesini tekrardan göstereceğim. Yani şu anda dördüncü ligdeyim ve dördüncü ligi bu desteğiyle oynamayı düşünüyorum. Klasik bir köstebek destesi, belki kanalımda iki üç kere yapmışımdır ama tekrardan bu desteğiyle oynayacağım. Hazırsanız başlayalım. Yani burada aslında köstebek ve evrimli dev kartopunu kullanıyoruz diyebiliriz. Evrimli topla çok güçlü. Bu arada mutlaka topu on beş yapmanız lazım. Seviyesini yükseltin. Top kullanıyorsunuz, topun seviyesini yükseltin arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Böyle bombacıyla başlayalım. Şimdi <clears throat> bir ejder geldi. Sağa doğru köstebek atalım. Biraz yaklaşsın, kule vursun. Şöyle bir alev topu. Ee, hasar alacağım. Hasar alacağım. Ana kule aktivasyonu yaptı. Tamam. Şöyle evrim döndürelim. Köprüdeyken hemen bırakıyoruz güçlü madenciyi. Şöyle top artı iskelet atıyoruz. Şöyle bir özellik. En azından kalkanlığını düşürelim, değil mi? Şimdi öne doğru köstebek. Bekliyoruz. Şöyle bir kartopu cadıya doğru. Zehir de bırakabilirim bu arada ama şu an bırakmayacağım. Şimdi bırakabilirim. Cadı ölsün. Çünkü önüne bir şey atacaktır. Atmasını engelleyelim en azından. Güzel. Şimdi ejderle yapacak. Goblin makinesi atsak mı? Dur bakalım. Şöyle bir alev ateş ruhu yapalım. Ah. İstediğimi yapamadım ya. İstediğim yürütmekti. Şimdi sağdan attığı için bombacı atalım. Çok güzel. Şöyle atalım arkaya, muhtemelen şey atacaktır. Pekka atabilir öne doğru. Şöyle kar topunu bırakalım. Şimdi bunu tutmak biraz zor olacak. Hemen güçlü madenci. <clears throat> İkili savunma yapıyoruz. Çok güzel. Şöyle bir kar topu evrim dönsün. Oraya aldık zaten. Ben oraya aldık gözüyle bakıyorum. Köstebek arkaya doğru.
Şöyle zehir. Sanırım bu saldı. Evet arkadaşlar saldı. Bir sonraki maça geçelim. Siz bence hiç beklemeyin. Köstebek destesine bayılıyorum ya. Bu desteğiyle kasmayı düşünüyorum. Bu arada yetenek destesidir bu. Ya canlar, bağlantı kopuyor sürekli. Yani oyun esnasında kapatıp aç yapıyorsun. Kabloyu çıkartıp takıyorsun falan. Bugün yapmaya başladı bu da ya. Kabloyu arkada, kasa arkasına mı taksam acaba? Zehir atayım. Yani umarım şey olmaz. Bir türlü gösteremedim size desteği doğru düzgün. Görüntü gitmedi değil mi yine? Görüntü gitti sandım ya. Adam bir de şey oynuyor. İksir golem oynuyor kolsuz ya. Vallahi iksir golem oynayanları kolsuz diyorum. Kusura bakmasınlar. Şöyle zehir. Özellik. Böyle atalım. Biraz fazla geri gittik galiba. Şimdi elektro ejder'in önüne bir şey atabilir mi? İksiri gitti ama doğru atmayabilir. Şöyle atalım. Tamam. Savunacağız arkadaşlar. Bayağı zorlanacağız savunurken ama. Biraz yaklaşsın. <clears throat> Tamam, şöyle atacağız. Zehir bırakacağız ortaya. Şöyle bir kartopu atalım. Evet. Gerekirse özellik kullanacağız. Öne doğru attım. Şöyle atalım. Güzel. Şifacı atması biraz gereksiz oldu orada bence. Şöyle bir kartopu evrimli. Sağ tarafa aldık gibi. Umarım görüntü kopmamıştır. <laughs> Görüntü kopup kopup duruyor çünkü. Önüne bir şey atacak. Şöyle bekleyelim. Güzel. Salmış olabilir mi? Umarım bu da saldı. Evet, saldı gibi arkadaşlar. Bu da saldı. Bir sonraki maça geçelim. Bak bağlantı kopmayınca nasıl? Son maçtayım. Bol şans diledi. Bazıları bilerek yapıyor ama dur bakalım. Teşekkürler diyelim. Ona da bol şans dileyelim. Şöyle arkaya doğru köstebek atalım. Valla X A olabilir mi? Ama elektro atmadı. Hmm, yok değilmiş. Güçlü bağlantı atalım.
Şöyle atalım. Şöyle bir şöyle bırakalım kar topunu. İskelete saldırır. Arka doğru köstebek atalım. Şöyle bir ateş ruhu bırakalım. Ateş ruhu on dört bu arada. Güzel vuracağız. İksiri yok çünkü. Goblinler güzel vuracak orada. Yani Tesla sayesinde savundu. Sıkıntı yok. Ah, panelimi değiştirmemişim. Çok özür dilerim. Tekrar devam edelim. Şöyle atalım. O onu tutamayacak. Kule vuramadığı için top atmak zorunda kaldım. Tamam. Madenci artı bombacı ba-, duvar kırıcı taktiğini yapmaya çalışıyor. Beklerim iksirimiz gelsin.
Let's steal the show.
Şöyle bir atalım. Arka doğru çekebilir diye yaptım. Öne doğru köstebek atacağız. Bu sefer zehir atmayı düşünüyorum Tesla atarsa ama iskelet de gelebilir. Gelmedi. Şöyle bir zehir güzel olabilir aslında ama atmayacağım. Bekleyelim. Güzel vuruyoruz şu an çünkü. Bu hamlede her seferinde hasar alıyor farkındaysanız. on dört seviye varile ateş ruhu. O da onu bence etkiliyor. Aslında buna bir şey atmamız gerekmiyordu ama iksirim doluyor diye attım. Kart dönsün misal. Şöyle atalım. İskelet. Evet, topu koruduk. Şöyle önüne doğru. Şöyle güçlü madenci. Tesla atacak muhtemelen. Şöyle bir zehir. Evet, bu sefer zehir geldi. Zehiri gelmeliydi zaten. Tekrar arkadan bombacı ve ateş ruhu döndürelim. Köstebek dönsün. Çünkü orayı tutamıyor. Şöyle atalım. Şöyle bir kartopu döndürelim. Sonra öne doğru fark ettiniz mi? Oraya doğru atmak istediğimi düşündü. Ama zehir bırakıyorum hızlı hızlı. otuz saniye kaldı çünkü. Şöyle top atalım. Şöyle orası yok olsun. Şimdi evrimli döndürüyoruz. Şöyle arkaya doğru. Sıkıntı yok. Şöyle bir özellik basarım. Basmaya bile gerek kalmazdı aslında da. Sola doğru köstebek. Çok uğraşırsın daha. Şöyle zehir. Yok, döndüremez. O zaman bir sonraki maçta, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Yorumlarda buluşalım ve güzel bir hafta sonu diliyorum. İyi ki varsınız.